Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynayacağımızı anlamışsınızdır. Geliyorum. Geldim evet. Arkadaş seni bir düşüreyim.
Takılı mı kızım?
Neyse. Neyse tamam, abartmıyorum, videoya başlıyorum. Evet, hafiften oyuna başlayalım. Tokadımı geçirmeden hiçbir yere. Dedim. Evet arkadaşlar, bugünkü cenaze namazımıza geldiğiniz için teşekkür ederim. Ve bu iki arkadaşımız öldüğü için Allah rahmet eylesin. Neyse. Start Zombie Apple Peaches mi? Alırım. He, Robux'um kalmamış. He. Evet arkadaşlar. Bunlar da cenazemizin paraları. Lütfen çalmayın. Tamam abi. Tamam değil abi. Evet arkadaşlar. Bu topaçlı mopaçlı yerimizi keşfetmeye hoş geldiniz. Lütfen böyle geçin. Coca-Cola Zero Sugar alın lütfen. Ve buraya uçmayı öğrenin. Arkadaş ne dersler var be. Ölmek daha iyi.
La bu ne? Aa, bu ne? Event mi bu? Abi ne oldu, hiçbir şey anlamadım. Nereden yaptığını anladım. Buradanmış. Tsunami. Evet arkadaşlar, bugünkü programımıza hoş geldiniz. Bu programda nasıl parkur yapıldığını göstereceğim. Evet, arkadaşımız yapıyor. Evet, arkadaşımız yaptı ve ödülünü de alıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşımız havada uçacak. Whee! Nereye teleportlandım oğlum? Kapıyı kırın, kapıyı kırın. Nasıl gireceğim? Dur, adama teşekkür edeceğim. Şimdi bitin. Aa, Robux'um kalmamıştı, doğru. Kaç saatte çıkıyorsun? Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.